Hepinize selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Box PvP sunucusunda size bir şeyler göstereceğim. Burada çok sevdiğim krallar var, izleyin. Ne yapıyorsun lan kral? <laughs> İzleyin bakın, adam öyle bir şey ki vurmaya yetinemiyorsun. Lan elben bir. Aa, ölüyorum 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 ölüyorum, topuk. Tabana kuvvet arkadaşlar, ne diyelim. <laughs> Dik dik <laughs> vuracağım. Yok ki olmuyor. Böyle. Ölüyorum ölüyorum. Al lan Eymen. <laughs> Arkaladım arkaladım. Bak izleyin. Abi. Bir vur. Sana abi bir vursana. Abi bir vursana. Mouse'un altında çizgi var vurunca. İzleyin arkadaşlar kaç kalp vurduğunu. Adam bir vurmada <laughs> 5 kalp götürüyor. Bu setle. Görüyorsunuz 2 2 2. Bu 3'müş. 2 olduğunu yeni anlamadım. Deneyeyim. İzliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel bir sunucu. Ahmet bana bu sunucuyu gösterdi. Çok güzeldi. Lan. <laughs> Hop hop bekle. Bekle. Kaza. <laughs> Kazamız mübarek olsun. Başla. Kazamız mübarek olsun. Başla. Arkadaşlar adamı direkt 9 canını bırakmış lan. <laughs> Kazamız mübarek olsun. Başla. Hadi. Arkadaşlar bu boss PvP'sini bayağı sevdim. Aa, görüyorsunuz arkadaşlar 5 kalp götürüyor tek vuruşta. Tek vuruşta 5 kalp götürüyor. Vurdu mu yoktur ya. Ben kaçayım yavaş yavaş. Arkadaşlar ben bu arkadaşı çok sevdim. DC eklemeyi düşünüyorum. Bu video niye arkadaşlar, şu an saat görüyorsunuz 22.01. <laughs> Bu saatte niye video çekiyorsun derseniz canım öyle istiyor. Tabii bir şey daha diyeceğim. Evet. Hadi bakalım. Neyse ben bu videoyu hemen yayınlayacağım. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler.